Bu sözler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Tabloda bazı peygamberlerin ayetlerde yer alan sözleri verilmiştir. Hazreti Nuh şöyle dedi: Ey kavmim, şüphesiz ben size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'a kulluk edin. Ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki Allah bir kısım günahlarınızı bağışlasın ve size belirli bir vadeye kadar süre tanısın. Şüphesiz Allah'ın belirlediği vade geldiğinde artık ertelenmez. Keşke bilseydiniz. Allah'a kulluk edilmesi gerektiği vurgulanmıştır. Dolayısıyla ibadetle ilişkilendirilir. Hazreti Musa, iki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları işte yakalandık dediler. Musa hayır, eminim ki Rabbim benimledir, bana birçok kış yolu gösterecektir dedi. Allah'a güvenmesi yani tevekkül ile ilişkilendirilebilir. Hazreti Yusuf dediler ki Allah'a andolsun. Hakikaten Allah seni bize üstün kılmış. Gerçekten biz hataya düşmüşüz. Yusuf şöyle dedi. Bugün yaptıklarınız yüzünüze vurulmayacak. Allah sizi affetsin. O merhametlilerin en merhametlisidir. Hazreti Yusuf'un affedeceği vurgulanmıştır. Dolayısıyla C şıkkı ile ilişkilendirilebilir ama adalet yer almamaktadır. Bu ayetler aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Tekvin Allah'ın yoktan var etmesi yani yaratmasıdır. Tevhid Allah'ın varlığı ve birliği inancıdır. Sebat sabır demektir. Ahlak ise bir toplum içerisinde insanların sahip olması gereken güzel huylardır. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Elbiseni tertemiz tut. Her türlü pislikten uzak dur. Yaptığın iyiliği çok göstererek başa kalkma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Sabret, sebat etmek. Rabbinin büyüklüğünü tanı. Tevhid. Her türlü pislikten uzak dur, iyiliği çok görerek başa kalkma, ahlak. Ama Allah'ın yoktan var etmesi yani yaratması bahsedilmemiştir. Bu yüzden tekvin dışarıda kalır. Bu metnin konusuyla aşağıdaki ayetlerden hangisi mesajı örtüşür? Yüce Allah insanları ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu tutmuş ve onlardan zorlanmadan yapabilecekleri şeyler emretmiştir. Hazreti Muhammed başlangıçta aşırı bir şekilde yapıp daha sonraki zamanlarda bırakmaktansa ibadetleri az da olsa devamlı yapmanın Allah katında daha değerli olduğunu ifade etmiştir. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu bilir. A şıkkında yardımlaşma vurgulanmıştır. Dolayısıyla örtüşmez. Rabbinin yoluna hikmette ve güzel öğütle davet et. Onlarla en güzel yöntemle tartış. Kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanların kim olduğunu en iyi bilendir. O doğru yolda bulunanları da çok iyi bilir. Peygamberlerin tebliğ görevinden yani Allah'tan almış olduğu dini insanlara iletmesi ve insanları tevhid inancına davet etmesinden bahsedilmiştir.
Ey Rabbim, sözümün anlaşılması için kalbime genişlik ver, işim bana kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Bir peygamber tarafından Allah'a yapılan bir duadır. Dolayısıyla örtüşmez. Allah sizin için kolaylık istiyor, güçlük çekmenizi istemiyor. Sayıya tamamlamanız size doğru yolu göstermesinden ötürü Allah'ı tazimle anmanız için ve şükredesiniz diye uygun hükümler gönderiyor. İnsanların gücünün yettiğiyle sorumlu tutulduğu ifade edilmiştir. Dolayısıyla C şıkkıyla metnin konusu örtüşmektedir. Bu ayetlerin mesajı aşağıdaki surelerden hangisi mesajıyla doğrudan ilişkilendirilebilir? Gökleri ve yeri yaratan, gökten su indirip onunla size rızık olarak türlü türlü ürünler çıkaran Allah'tır. İzni ile denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize veren, nehirleri sizin için faydalı olacak şekilde yaratan O'dur. Düzenli seyreden güneşi ve ayı sizin için hayırlı kılan, gece ile gündüzü faydalanacağınız biçimde yaratan O'dur. O size istediğiniz her şeyi verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız başa çıkamazsınız. Şu bir gerçek ki insanoğlu çok zalim, çok nankördür. Bu ayetin mesajıyla Kureyş suresinin mesajı doğrudan ilişkilendirilebilir. Çünkü Allah Kureyş kabilesine yaz kış güvenli bir şekilde yolculuk yapabilme, ticaret yapabilme imkanı tanımıştır. Onlara sayısız nimet vermiştir ve bunların karşılığında Allah'a kulluk etmelerini istemiştir. Asr suresinde zamanın önemi vurgulanmış ve zamanımızı hayırlı işlerle geçirmemiz ifade edilmiştir. Fatiha suresinde Kur'an-ı Kerim'in kısa bir özeti yer almaktadır. İnsanlar için öğüt verici niteliktedir. Maun suresinde yardımlaşma vurgulanmıştır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Bu ayetler İslam dinini korumayı hedeflediği ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Onlara ısınıp kaynaşasınız diye size kendi türünüzden eşler yaratıp aranızda sevgi ve şefkat duyguları yerleştirmesi de onun kanıtlarındandır. Doğrusu bunda iyi düşünen kimseler için dersler vardır. İnsanların eşler halinde yaratılması, yani evlilik vurgulanmıştır. Evlilik neslin devamlılığını sağlar. Dolayısıyla neslin korunması ifade edilmiştir. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin, bile bile günaha saparak insanların mallarından bir kısmını yemeniz için onun bir parçasını yetkililere aktarmayın. Helal olan kazanç vurgulanmıştır. Dolayısıyla malın korunması. Rabbin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Onlarla en güzel yöntemle tartış. Kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanların kim olduğunu en iyi bilendir. O doğru yolda bulunanları da çok iyi bilir. Allah'ın yolundan gitmemiz gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla dinin korunması vurgulanmıştır. Ama aklın korunmasıyla ilişkilendirebileceğimiz bir ayet yoktur.
Bu hadisten zekatla ilgili hangileri çıkarılabilir? İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Bu hadiste İslam'ın şartları vurgulanmıştır. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek dediğimiz beş şart ifade edilmiştir. Bir, dinin gerekliliklerinden biri olduğu, İslam'ın beş esasından biri olduğuna göre dinin gerekliliklerinden biridir. İslam'ın gereklerinden biri olduğu, İslam'ın beş esası üzerine kurulmuştur denilerek yine İslam'ın gereklerinden biri olduğuna ulaşabiliriz. Her malın nisap oranının farklı olduğu, nisap oranlarından bahsetmemiştir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi infak ederken dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? Paylaşmak ve yardımlaşmak, herhangi bir şeyi başkalarıyla bölüşmek, bir işin yapılmasına katılmak, birbirinin sevinç ve üzüntülerine ortak olmak demektir. Bir paylaşma kavramı olarak infak, Allah'ın hoşnutluğunu kazanma yolunda kendi emeğinden, alın terinden hak sahiplerine, muhtaçlara vermektir. İslam dinine göre kişinin malından infak etmesi sevaptır. İnfak ederken de dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Yalnızca Allah'ın rızası gözetilmelidir. Evet, çünkü dinen yardım yalnızca Allah rızası için yapıldığı zaman kabul olunur. İnfak da yalnızca Allah rızası için yapılmalıdır. İhtiyaç sahibi rencide edilmemelidir. Evet, dikkat edilmelidir. Karşıdaki kişiyi üzmeden verilmelidir. Yapılan iyilik başa kakılmamalıdır. Evet, dikkat edilmesi gereken bir unsurdur. Ama kişi infak ederken fakirleşeceğini bilmelidir. Hayır, çünkü Allah insanlara sahip olmuş olduğu mallardan muhtaç insanlara verenlerin mallarını bereketlendireceğini, yani arttıracağını vaat etmiştir. Dolayısıyla B şıkkı olmaz. Bu parçada anlatılan Hazreti Muhammed'in tutumunu aşağıdaki ayetlerden hangisi destekler? Hazreti Muhammed Mekkeli müşriklerin baskılarının arttığı bir dönemde Medineli bir heyette Mekke'de görüşmenin tehlikeli olacağını düşünerek tedbirli davranmış, Mekke'nin dışında Akabe denilen bir vadide görüşmüştür. Hazreti Muhammed hicret yoluna çıkarken Allah'a güvenmiş ve gerekli tedbirleri almayı asla ihmal etmemiştir. Medine'yi kuşatmaya gelen müşriklere karşı şehri korumak için hendekler kazdırarak tedbirli davranmıştır. Bütün işleri Allah'ın emirlerine göre yapmıştır. Yani Hazreti Muhammed önce üzerine düşen görevleri yapmış, daha sonra Allah'tan yardım istemiş ve Allah'a güvenmiştir. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in tevekkül inancına bağlılığı vurgulanmıştır. Bu da C şıkkına verilmiştir. Kim Allah'ın yasaklarından sakınırsa Allah ona bir çıkış gösterir ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a dayanırsa ona yeter denilerek insanların tevekkül inancına sahip olması gerektiği vurgulanmıştır.
Bu ayetler kavramlardan hangileri ile doğrudan ilişkilidir? Onların hepsini yedi gök olarak iki günde yarattı ve her bir göğe görevlerini bildirdi. Dünya semasında kandillerle süsledik ve güvenli kıldık. Bu kudreti her şey üstün olan, ilmi her şeyi kuşatan Allah'ın takdiridir. Takdiridir, yani Allah'ın planlaması, programlaması, belirlemesiyle olmuştur. Dolayısıyla birinci ayette kader vurgulanmıştır. Yeryüzünde vuku bulan veya başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın. Kuşkusuz bu Allah'a göre kolaydır. Kitapta yazılı olan olayların gerçekleşmesi vurgulanmıştır. Dolayısıyla kaza kavramıyla ilişkilidir. Ama ecel, yani insanın ölüm anı iki ayette de geçmemektedir. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacak. Bu bilgilerden hareket aşağıdaki ayetlerden hangisinin gösterdiği yön diğerlerinden farklıdır? Kur'an-ı Kerim'deki açıklamanın en önemli sebeplerinden biri de insana Allah insan, insan insan, insan evren ve Allah evren ilişkisi konusunda yol göstermek içindir. Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeyleri hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca serdiğini görmez misiniz? İnsanlardan öyleleri vardır ki bir bilgi, bir rehber ve aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışmaya kalkışırlar. İnsan Allah ilişkisi konusunda yol göstermektedir. Doğrusu sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçim vasıtaları verdik, ne kadar da az şükrediyorsunuz. Şükür, yani insan Allah ilişkisi. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmı onlara tattırıyor. İnsanların uymamış olduğu kurallar neticesinde Allah tarafından onlara bir kısmının tattırılması, yani insan Allah ilişkisi. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şey dilediği müstesna kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür. Evreni kontrol etmesi vurgulanmıştır. Dolayısıyla Allah evren ilişkisi konusunda yol, gö- yol göstermektedir. Bu yüzden farklı olan C şıkkında verilmiştir.